Merhabalar hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet kızlar, bugün üç sıra gibi gözüken ama tek sırada bitebilen çok güzel kalıp gibi bir incili tığ oyası yapacağız. Sade yazmalarınıza falan inanılmaz yakışacak, her renk boncukla her renk sade yazmaya yapılabilir bu oya. Bunun için bu oyada ne kullanıyoruz? Benim incim bu orta boy bir inci. Bakın. Bir küçük var, bir e, onun büyüğü var, bir de daha büyüğü var. Patiklerde kullanılan bu orta boy bir inci kullandığım. Tığım da şöyle yirmi numara bir tığ kullanacağım. Ben bu modeli size önce devamından gösterecektim. Hatta çektim yarıya kadar, sonra aklıma geldi. Başlangıç kısmından gösterecektim. Hatırladım. Tekrar o videoyu sildim. Şimdi baştan çekiyorum bu videoyu. Model bu şekilde bir model. Bakın tek sıra. Bakın bu tek sıra gibi gözükmüyor ama bu model tek sıra bir model. Yazmanın kenarında. Bakın altı, ortası, üstü hepsi bir arada gidiyor. Yap, inanılmaz kolay da bir yapım var. Kendisi de kalıp gibi. Bunu ütülerken şu taban kısmını ben ütüledim bakın kızlar. Şöyle vurdum ütüyü, şu incilere değdirmeden şu taban kısmını düzelttim. Üst kısmına zaten hiç ütü vurmadım. Şuradan hemen bunun yapımına geçelim. Bakın şuradaki tığ battılar ikişer zincir çekilerek yapıldı. Tığ battıya tığımı sabitliyorum. bir, iki zincir çekiyorum. Başına bir kez doluyorum. Aynı yere batıyorum. Çıkarıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincirimi çekiyorum. Yapmış olduğum dolgunun arkasından tığımı batıyorum. Başlangıç kısmı böyle. bir. Başına doluyorum. Bir kere de çıkarıyorum. beş zincir çekiyorum. iki, üç, dört, beşinciye sadece böyle çıkarıyorum. Buradan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincirimi çekerek dönüyorum ve en baştakine tığımı batıyorum. Buradan hemen dönüyorum. Dip kısmından bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz sık iğne yaptıktan sonra üç tane zincirimi çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz sık iğne yapıyorum. Bunu bu şekilde ortalıyorum. Buraya tekrar bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip buradaki alttaki dolgunun arkasından battım. Tekrar başına sarıyorum. Bir kere de çıkarıp beş zincirimi çekiyorum. bir, iki, üç, dört, aynı şekilde beşinciyi başına sarıyorum ve bir kere de çıkarıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincirimi çekiyorum. on zincirimi çektikten sonra dönüyorum. bir, iki, üç arada boşluk bırakarak dördüncünün tepesinden tığımı batıyorum ve tekrar dönüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz sık iğnemi yaptım buraya. Şimdi bir tane incimi akıtıyorum. Şöyle bir tane örümcek yapıyorum, dönüyorum. Şuradaki yaptığım üç zincirin tepesine tığımı batıyorum. Buradan dönüyorum. Bir zincir çekiyorum. Başına bir kez sarıyorum. Buradan batıp bir kere de çıkarıyorum. üç zinciri çekip battığım yerin arkasına batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane bu şekilde yaptıktan sonra hemen buradan direkt böyle iniyorum. Bakın. Onu yaptıktan sonra bu şekilde indim. Tekrar bir, iki, şu üsttekiyle üç oldu. dört, beş, altı, yedi, sekiz zincirimi çektim. sekiz zincirimi çektikten sonra buraya bir, iki, üç, dört tane zincir çekip şu dolgunun arkasından batıyorum. Buradan tekrar başına sarıyorum. beş zincirimi çekip arkasından batıyorum. bir, iki, üç, dört, beşinciyi batıyorum. Tek seferde çıkarıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincirimi çekiyorum, dönüyorum. bir, iki, üç, şu dördüncüye bu şekilde batıyorum. Tekrar dönüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz zincirimi çektikten sonra hemen inciyi akıtıyorum. Şöyle örümceğin arasına kapatıyorum, dönüyorum. Bakın buradaki yaptığım yerin tam dibinden, bağlantı noktasından tığımı batıyorum. Tekrar dönüyorum. Başına bir kez sarıyorum. Şöyle bir kere de çıkarıyorum. beş zincirimi çekiyorum. Dolgunun arkasından batıyorum. Buraya ben yedi tane battım. Siz sekiz tane de yapabilirsiniz tepe kısmına.
Bununkini de <clears throat> bakın bu şekilde sekiz tane yaptım üst kısmına. Tekrar buradan batıyorum. sekiz tane sık iğnemi yaparak aşağıya iniyorum. Sıra sıra böyle devam ediyor. Evet. Bakın bu şekilde şöyle çekerek düzeltelim. İnciler böyle araya geliyor. Şu sekiz tane daha iyi oldu. Şunu biraz eksik yaptım zannedersem. Siz bakın kendi şeyinize göre sekiz tane daha iyi durdu üstte. Bu şekilde devam ederek bakın böyle bir oya çıkıyor ortaya. Oya gayet kolay ve güzel bakıldığında. Kamera çok parlatıyor ve kendi oyanın görünüşü şeyini göstermiyor. Şöyle şuraya koyayım, ekran resmi almak isteyen arkadaşlar için biraz da yakına getireceğim kameramı. Evet, inşallah beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni butonuna tıklamayı unutmayın. Mutlu kalın, Allah'a emanet olun.